Herkese selam. Bazen tarihin akışını değiştiren en büyük olaylar, büyük planlarla değil, tamamen tesadüfen ortaya çıkar. Bugün dağınık bir laboratuvarda unutulan bir deney kabından doğan ve tıp dünyasını kökünden değiştiren o inanılmaz kazanın hikayesine dalıyoruz. Evet, konumuz penisilin. Milyonlarca hayatı kurtaran bu mucizenin şans ve bilimsel merakla dolu serüvenine hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi gözlerinizi bir an için kapatın ve antibiyotiklerin olmadığı bir dünya düşünün. yirminci yüzyılın başlarındayız. Tıp alanında müthiş gelişmeler yaşanıyor, evet, ama bir yandan da en basit enfeksiyonlar karşısında bile tam bir çaresizlik hakim. Şöyle düşünün, bugün yara bandıyla geçiştirdiğimiz küçücük bir kesik, o günlerde kolayca ölümcül bir kan zehirlenmesine, yani sepsise dönüşebiliyordu. Enfeksiyonlar adeta görünmez bir canavardı ve doktorların elinde bu canavarı durduracak neredeyse hiçbir silah yoktu. İşte bu yüzden o döneme hiç abartısız umutsuzluk çağı diyebiliriz. İnsanlık bakteri kaynaklı enfeksiyonlar karşısında tamamen savunmasızdı. Hatta doktorların kullandığı antiseptikler bile bazen enfeksiyonun kendisinden daha tehlikeli olabiliyordu. Çünkü vücudun kendi sağlıklı hücrelerine de zarar veriyorlardı. Bakın, zatürre, tüberküloz, menenjit, bu isimler o dönemin en korkulan katilleriydi. Milyonlarca insan bu hastalıklar yüzünden hayatını kaybediyordu. Özellikle savaşlarda durum çok daha korkunçtu. Askerlerin büyük bir kısmı mermilerden değil, aldıkları yaraların enfeksiyon kapmasından ölüyordu. İşte tam da bu karanlık tablonun ortasında bir umut ışığı yanmak üzereydi. Ve şimdi sahneye biraz dağınık, biraz unutkan ama inanılmaz keskin gözlü bir bilim insanı çıkıyor. Alexander Fleming. Tıp tarihinin en büyük anlarından biri işte onun laboratuvarında tamamen şans eseri yaşanacaktı. Bu keşfin bütün özeti aslında bu cümlede saklı. Penisilin sadece bir şans değildi, hayır. Hazırlıklı, meraklı bir zihnin dikkatsizlikle buluşmasının hikayesiydi. Fleming'in o anki unutkanlığı bir felakete değil, tam tersine bir mucizeye kapı araladı. Peki o efsanevi günde ne oldu tam olarak? Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz. Fleming tatile çıkarken normalde çok titiz olmasına rağmen içinde bakteri ürettiği kaplardan birini tezgahın üzerinde unutuyor. Geri döndüğünde ise gözlerine inanamadığı bir manzarayla karşılaşıyor. Kaba bulaşmış yeşilimsi bir küf, etrafındaki bütün o ölümcül bakterileri resmen yok etmişti. Sanki etrafına görünmez bir kalkan çekmiş gibiydi. Başka herhangi biri bunu görüp muhtemelen çöpe atardı ama Fleming atmadı. İşte farkı yaratan da bu oldu. Fleming bu gizemli maddeyi hemen mercek altına aldı. Bu yeşil küfün Penicillium notatum adında bir mantar olduğunu anladı.
Ve bu mantarın salgıladığı bakterileri öldüren o sihirli şeye de penisilin adını verdi. İşte o an insanlığı kurtaracak ilacın isim babası olmuştu. Fleming bu çığır açan buluşunu bin dokuz yüz yirmi dokuzda bir makaleyle dünyaya duyurdu. Ama inanılır gibi değil, bilim dünyası bu keşfe neredeyse hiç yüz vermedi. İnsanlığın kurtuluşu olabilecek bu mucize on yıl boyunca adeta tozlu raflarda unutulmaya terk edildi. Peki ama neden? İşte o kaybolan yılın özeti tam olarak bu. Peki neden kimse ilgilenmedi? Çünkü penisilini saf bir şekilde elde etmek ve bozulmadan saklamak o günün teknolojisiyle neredeyse imkansızdı. Bu durum bin dokuz yüz otuz dokuzda İkinci Dünya Savaşı patlak verene kadar böyle devam etti. Savaş alanlarında enfeksiyondan ölen askerlerin sayısı çığ gibi büyüyünce etkili bir ilacı olan ihtiyaç bir anda hayati hale geldi. İşte bu acil durum Fleming'in unutulmuş çalışmasını yeniden gündeme getirdi. Ve işte bu noktada hikayeye yeni kahramanlar dahil oluyor. Fleming'in bıraktığı yerden bayrağı devralan Oxford Üniversitesi'nden bir ekip, penisilini kullanılabilir bir ilaç haline getirmek için zamanla amansız bir yarışa girdi. İşte karşınızda tıp tarihinin belki de adı en az bilinen kahramanları: Howard Florey, Ernst Chain ve Norman Heatley. Bu üçlü, Fleming'in makalesindeki o devasa potansiyeli gördü ve neredeyse kimsenin inanmadığı bu küf suyunu insanlığı kurtaracak bir ilaca dönüştürmek için kolları sıvadı. Peki Fleming'in aşamadığı o büyük engeli nasıl aştılar? En büyük sorun şuydu: penisilin sıvı haldeyken çok dayanıksızdı. Birkaç saatte etkisini kaybediyordu. Oxford ekibi dondurarak kurutma adını verdikleri dahiyane bir yöntem geliştirdi. Bu teknik sayesinde penisilini gücünü hiç kaybetmeyen saf ve stabil bir toz haline getirmeyi başardılar. İşte bu her şeyi değiştiren adımdı. Yıl bin dokuz yüz kırk bir. Ellerindeki o küçücük miktardaki penisilin tozuyla ilk insan denemesini yapmaya karar verdiler. Hasta, durumu umutsuz olan ve ağır bir kan zehirlenmesi geçiren bir polis memuruydu. Tedaviye başlandı ve bir mucize oldu. Hasta hızla iyileşmeye başladı. Bu, ilacın insan üzerindeki gücünün ilk somut kanıtıydı ve tam bir dönüm noktasıydı. Bu başarıdan sonra her şey inanılmaz bir hız kazandı. Artık soru, penisilin işe yarıyor mu? Değil, bundan nasıl tonlarca üretebiliriz sorusuydu. Savaşın da getirdiği aciliyetle hükümetler ve ilaç şirketleri devreye girdi ve penisilinin seri üretimi için devasa bir seferberlik başladı. Penisilinin yarattığı devrimin ne kadar büyük olduğunu görmek için şu grafik yeterli aslında. Zatürre gibi ölümcül hastalıkların ölüm oranları, penisilin yaygınlaştıktan hemen sonra nasıl da dramatik bir şekilde dibe vurmuş görüyor musunuz? Bu çubuklar sadece birer istatistik değil. Bunlar kurtarılan milyonlarca hayat demek. Şunu net anlamamız lazım. Penisilin sadece bir ilaç değildi, tıbbın kendisini yeniden şekillendirdi. Ortalama insan ömrünü uzattı, çocuk ölümlerini inanılmaz azalttı, ameliyatları çok daha güvenli hale getirdi ve modern tıbbın temelini atan o meşhur antibiyotik çağını resmen başlattı.
Elbette bu olağanüstü başarı ödüllendirildi. bin dokuz yüz kırk beş Nobel Tıp Ödülü bu mucizeyi insanlığa armağan eden üç bilim insanına gitti. Fikri bulan Alexander Fleming ve o fikri ete kemiğe büründüren Howard Florey ile Ernst Chain. Bu, bilimdeki işbirliğinin ne kadar güçlü olabileceğinin en güzel kanıtlarından biriydi. Ancak penisilinin bu büyük zaferi hikayenin sonu değildi. Tam tersine insanlığın bakterilerle olan savaşında yeni ve çok daha karmaşık bir cephe açılmasına neden oldu. Ve bu zaferin bir de karanlık yüzü vardı: antibiyotik direnci. Yani en basit haliyle bakterilerin zamanla evrim geçirerek onları öldürmesi gereken ilaçlara karşı bir nevi bağışıklık kazanması. Bu, bugün hepimiz için çok ciddi bir tehdit. Bu durum bizi o yirminci yüzyıl başındaki umutsuzluk çağına geri dönme riskiyle karşı karşıya bırakıyor. Dirençli bakterilerin yol açtığı enfeksiyonları tedavi etmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Yani anlayacağınız, Fleming'in başlattığı o savaş bugün hala devam ediyor. Sonuç olarak penisilinin hikayesi bize şunu gösteriyor. Bir kaza sonucu ortaya çıkan basit bir küf, milyonlarca hayatı kurtarabilir. Bilim, sabırla, işbirliğiyle ve doğru zamanda doğru gözlemle birleştiğinde ne kadar büyük mucizeler yaratabileceğinin unutulmaz bir kanıtıdır bu. Ve bu inanılmaz serüven bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Antibiyotik direnci gibi yeni tehditler kapımızı çalarken bir sonraki penisilin anı nereden gelecek? Bir sonraki dağınık laboratuvar tezgahında ya da hiç beklemediğimiz bir yerde bizi hangi mucize bekliyor? Bu sorunun cevabını da herhalde geleceğin Flemingleri verecek. Dinlediğiniz için teşekkürler.